11 ili etkileyen asrın felaketinin ardından Konya ilk günden bu yana yardım çalışmalarını sürdürüyor. Bozkırlılar Vakfı İmam Hatip Ortaokulu da güzel bir hayra vesile oldu.
Konya'da genç yaşlı demeden herkes depremzedeler için durmadan çalışıyor.
Öğrencilerimiz küçükten büyüğe, en alt sınıftan en üst sınıfa, velilerimiz, herkes el birliği yaptılar. Depremzede kardeşlerimiz için ellerinden geleni yapmak için buraya geldiler.
Kimi pasta, kimi börek. Herkes elinden gelenin en iyisini yapmaya çalıştı. Evet, satışlar ne durumda şu anda?
Kapış kapış gidiyor diyebilirim.
Gayet iyi gidiyor satışlarımız. Elimizden gelenimizin en iyisini yapıyoruz.
Bugün evden patates içi, börek, pastalar getirdik.
Elimizden geldiğince depremzedelere yardım etmeye çalışıyoruz.
Çok zor durumdalar ve onlar için burada para toplamaya çalışıyoruz.
Anneler hünerlerini gösterdi. Çeşit çeşit ürünler öğrenciler tarafından satışa sunuldu.
Öğrencilerin yanında ebeveynler de satışların olması için elinden gelenin fazlasını yapıyor. Efendim, neler söyleyeceksiniz? Özel bir organizasyon içerisindeyiz şu anda.
Evet, okulumuz adına, depremzedelerimiz adına, tüm Türkiye adına buradayız. Vatan için, millet için, devlet için her şeye varız.
Umarım iyi bir gelir elde edilir ve depremzedelerin yararına olur.
Kermes için 7'den 70'e herkes çalışıyor. Okulun spor salonundayız ve bu salonda da anneler tarafından börek yapılıyor. Efendim, bugün önemli bir gün. Sizler tarafından depremzedelere yardım için burada toplandınız. Neler söylemek istersiniz?
Allah için, yani depremzedeler için.
Yardım edelim ki Türkiye'de ayağa kalksın.
Onların yerinde biz de olabilirdik yani o durumları hala yani içimiz üzülüyoruz gerçekten de. Allah'ım kimsenin başına böyle imtihanlarla imtihan etmesin.
Kermesin sonunda 61 bin lira kazanç elde edildi. Öğrencilerin elde ettiği bu kazanç bir aileye sıcak yuva olacak.